Sizi yaramazlar sizi. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel gel gel. Bakalım gel. Korkma anneciğim, gel gel gel. Dur yavaş oğlum ya. Sen sen ben çok ağırsın ya. Ben ihtiyarım. Seni nasıl şey yapayım, tutayım? Seni seni yaramaz seni. Sen hak ettin. Hak ettin kıskanç. Nasılsın? İyi misin? Ha kızım, iyi misin kızım? Bakalım. Aa, burası boşalmış. Ha, gel. Ne oldu? Nasılsın? İyi misin? Ne oldu? İyisin, tamam. Nasıl? Sen nasılsın? İyi misin kızım? Sen nasılsın? Ha, hala korkuyor musun? Oo, sıcaktan suyun içine girmiş. Oy bebişlerim. Nasılsınız güzellerim benim? Ha? Heh. Bakalım. Sen nasılsın? Ha, gözün çapaklanmış senin. Ne oldu? Ne oldu? Suyunuz var mı? Hı? Var mı suyunuz? Var mı suyunuz? Ha? Oy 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 gel. Gel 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 gel. Oh tamam. Tamam tamam. Oh bebeklerim benim. Oh. Hı. Gel. Gel. Hı. Bizim tutsaklarımız. Tutsaklarımız bunlar. Ah canım, bu küçücük ya, bu küçücük. Küçücük bu. Bunlara nasıl yuva çıkmaz? Ne oldu? Hı.